Devir değişti diyorlar. Önce küresel ısınma dediler. Şimdi küresel soğuma. Yılda sayısını bilmediğimiz birçok canlı ölüyor. Peki biz ne yapıyoruz? Biz yere bakıyoruz. Dost başa, düşman ayağa bakmaz. Artık herkes ayağa bakıyor.
Merhaba. Son yılların en büyük trendi ayakkabı ikonu nedir? Ayakkabı ikonu en çok sevilen resim ve simgelerin ayakkabılarınızla muhteşem buluşmasıdır.
Peki bu meret ne işe yarıyor?
Meret değil o densiz. Ayakkabı ikonu. Ayakkabı ikonu sizleri çok daha farklı kılmayı, daha tarz görünmenizi ve kişiye özel anlamlarıyla kendinizi çok daha iyi ifade etmenizi sağlar.
Hazır mıyız? 3, 2, 1, motor!
Ayakkabı ikonu kullanan o özel insanların diğerlerinden farkı ikonu kullandıkları ilk andan itibaren başlayacak. Ayrıca ayakkabı üzerindeki estetik görüntüsüyle özgüveninizi daha da artıracaktır. Kullanımı oldukça kolay. İkonu gösterildiği şekilde mıknatısından ayırın, ayakkabınızın iç kısmına yerleştirin ve bırakın. İşte bu kadar. Artık herkesin bir ayakkabı ikonu var. Peki ya seninki hangisi? İkonunu seç, tarzı yakala.
Ayakkabıya ikon mu olur? Olur.